Herkese merhabalar. Duyuyorsunuz çıtırtıyı. Oklava yok, merdane yok, hamur yoğurmak yok, yufka yok. İnanılmaz dünyanın en kolay ve en lezzetli börek tarifini veriyorum size. Ve bu tarifi kesinlikle hiçbir yerde bulamayacağınız bir tariftir. Lütfen emeğimin karşılığına abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Videolarımı kaydederek ve sevdiklerinizle paylaşarak da kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum ve tarife geçiyorum. Bir büyük demet pazım var. Pazıyı kaynar suyun içine görüntüde gördüğünüz gibi batırıyorum. 30 saniye kadar, yani 1 dakika bile bulmuyor arkadaşlar. Çok fazla bekletmiyorum. Hemen her iki tarafı çeviriyorum. İçinde bekletip çıkarıyorum ve soğuk suya atıyorum. Haşlama yapmıyoruz. Sıcak suyun içine batırıyoruz, çıkarıyoruz. Soğuk suya koyuyoruz. Soğuk sudan da çıkarıp tepsime alıyorum. Hemen soğumaya bırakıyorum. Suyu süzdükten sonra şöyle saplarını kesti kullanacağım. Büyük büyük yapraklar kullanırsanız çok iyi olur. Büyükleri yoksa da iki tane üst üste koyup kullanacağız. Bütün ayrıntılarıyla göstereceğim. Tek tek göstereceğim arkadaşlar. Lütfen atlamadan izleyin. Yaprakları bir kenara koyduktan sonra bir büyük soğanı küçük küçük doğradıktan sonra yağın içinde kavuruyorum. Yağ miktarı tamamen size kalmış. Patates koyacağım. Patates yağı sevdiği için yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullanabilirsiniz veya tereyağı kullanabilirsiniz veya zeytinyağı, hangisi seviyorsanız ve hangisi evinizde varsa bütçenize göre yağınızı kullanabilirsiniz. Daha sonra içine pul biber koydum. Karabiber ve tuz ekledim. İyice kavrulduktan sonra ocaktan alıyorum. Şöyle 3 adet patatesim var. Haşlanmış patates kullanıyoruz. Patatesleri iyice eziyoruz. Rendeleyebilirsiniz, çatalla ezebilirsiniz. Patates eziciyle ezebilirsiniz. Elinizin altında ne varsa evdeki malzemelerinizle patatesimizi eziyoruz. Soğanların üzerine ekliyoruz. Baharatları da damak tadınıza göre az veya çok koyabilirsiniz. Ben birer çay kaşığı koydum. Tuzu da 3 çay kaşığı kullandım. Çünkü patates tuzsuz yenilmez. 3 çay kaşığı yeterli geliyor ve yarım demet maydanozu da ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Patatesimizi kenara aldık ve pazılarımızı alıyoruz. Pazılarım görüntüde gördüğünüz gibi kocaman kocaman pazılar. Eğer pazılarınız küçükse iki tane üst üste koyabilirsiniz veya tek tek kullanabilirsiniz. Pazılar çok büyük olduğu için ortasındaki damarı kesiyorum. İkiye ayırıyorum. Bunu yufka gibi kullanacağım arkadaşlar. Yufka kullanmıyorum. Onun yerine pazı kullanıyorum. Bu tarif hiç kimsede yok arkadaşlar. Hiçbir yerde bulamazsınız. İsterseniz araştırın. Hiçbir yerde bu tarif yoktur.
Sizler için bütün sırlarımı veriyorum, bütün tariflerimi veriyorum. Umarım beğenirsiniz, umarım hoşunuza gider. Ben çok beğenerek keyifle yiyorum. Sizin de varsa böyle güzel bilgileriniz, böyle güzel tarifleriniz varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Denerim sizinle, yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi kestiğim her bir yaprağın içine patatesi koyduktan sonra üzerine kaşar peyniri koydum ve görüntüde gördüğünüz gibi yan taraflarını sarıyorum. Yani kenarlarını sarıyorum. Oradan taşmalar olmaması için iyice kapatıyorum ve rulo şeklinde kalem böreği gibi sarıyorum. Bunu eğer yaprağın büyükse, damarları ince ise büyük büyük börekler de yapabilirsiniz. Görüntüde gördüğünüz gibi böyle şahane güzel bir börek oldu. Kolay ve pratik. İnanılmaz pratik ve çok fazla hamur olmadan çok da lezzetli, çok da sağlıklı oluyor. Bu arada dilediğiniz peyniri de içine koyabilirsiniz. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Büyük bir yaprağımı serdikten sonra orta kısmındaki damarı çıkarıyorum. Bıçakla kolaylıkla kesiliyor. Daha sonra kestiğim yaprakların arasına birer yemek kaşığı kadar patates koyuyoruz. Birer dilim kaşar peyniri koyuyoruz. Önce üstüne bir kat katlayıp sonra kenarlarından katlayıp rulo şeklinde sarıyorum. Şöyle uç kısmını da biraz açıyorum iyice sarılması için. Ve böreklerin ucundan biraz bastırıyorum içe doğru. Çünkü bunlar pişerken içindeki kaşar dışarı akmaya çalışıyor. Dışarı akarken de güzel bir görüntü olmuyor. Patlamaması için, kenarlardan akmaması için içe doğru iyice bastırıyorum. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi bütün böreğimi bu şekilde hazırlıyorum. Hepsini hazırladıktan sonra 3 adet yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurt, 3 yemek kaşığı un, tuz, hepsini karıştırıyorum. Unum az geldi arkadaşlar, çırptım ama unum az geldi. Daha sonra 2 yemek kaşığı daha un ekledim. Orayı kamera çekmemişti. Koyu bir kıvam olması gerekiyor. Ve yanıma galeta unu aldım. Galeta unun içine zerdeçal ekliyorum ki böreğimiz daha böyle sarı sarı ve lezzetli olsun ve daha da Sağlıklı da oluyor. Zerdeçal da ekledim. Şimdi böreklerimi tek tek hazırladım. Bulamaça buluyorum. Bakın böyle koyu olacak kıvamı. Yoksa böreği tutmuyor. Çünkü pazılar kaygan olduğu için ve bulamaçımız da akışkan olduğu için birbirini tutması için böyle biraz daha koyu olması gerekiyor. Daha sonra bulamaça buladıktan sonra galeta unla buluyorum. İyice buluyorum. Görüntüsü biraz dağınık oluyor. Çünkü tutmuyor. Tutmadığı için biraz dağınık olabilir. Çok fazla düzeltmeye çalışmayın. Yapışması yeterli. Galeta ununun hamura yapışması yeterli geliyor. Böyle elimizde biraz hafif bastıra bastıra yapıştırıyoruz ve yağlı kağıt koyduğumuz tepsiye diziyoruz. Bütün böreklerimi bu şekilde hazırlıyorum. Yapımı oldukça kolay, oldukça keyifli, oldukça sağlıklı ve güzel bir tariftir. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yufkayla, hamurla uğraşmak istemeyenler, hamur yoğuracağım da yufka açacağım da diye uğraşmak istemeyenler veya çalışanlar için bunu bu şekilde yapın. İsterseniz dondurucuya atabilirsiniz pişirmeden. Yağlı kağıt koyduğunuz tepsiye koyun, atın dondurucuya, donduktan sonra poşetleyin. Daha sonra dilediğiniz zaman çıkarıp pişirebilirsiniz. İsterseniz hemen pişirin, isterseniz dondurucuya atın. Ve üzerine yağ serpiyorum. Fırçayla da sürebilirsiniz yağınızı. Çok fazla kuru olmaması için biraz yağ koymamız, sürmemiz gerekiyor. Sıvı yağ hepsini sıkıyorum. Daha sonra 200 derecelik fırına atıyorum. Altı üstü iyice piştikten sonra çıkarıyorum. Pişmesi 15 dakika sürüyor. Şöyle bir tanesi patlamış, gerisi hepsi çok güzel, çok lezzetli oldu. Şöyle çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Bakın bu içlerinde sadece bir tanesi şöyle, demek orası ince olduğu için patlamış. Diğer böreklerimin de böyle çıtır çıtır çok lezzetli oldu. Şöyle hemen kesip göstermek istiyorum. Çok sıcak olduğu için, elim yandığı için bıçakla kesiyorum. Gördüğünüz gibi sanki hamur yoğrulmuş ve yapılmış gibi, sanki saatlerce uğraşılmış gibi o kadar güzel görünüyor. İçi de muhteşem oldu. Patatesiyle, kaşarıyla, pazısıyla inanılmaz lezzetli oldu. Umarım çok beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.
Elimi yaktım. Sıcaktı değil mi? Peçete vereyim.